Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün çok önemli radikal kararlar aldım. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar kaç yaşına geldim hiçbir yerimi deldirmedim. Ama dün yaptım arkadaşlar. Ben bir şey yaptım. Nereyi deldirdin diyecek olursanız. Bak bak görüyor musunuz? Bak bak. Burayı deldirdim lan. Kimin yüzünden? Batuhan Berkant yüzünden. Neyse. Oğlum çok susadım ya. Bir saniye arkadaşlar. Oh, kendime geldim. Ve bugün saçlarımı kıvırcık bıraktım ve şapka takmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Video geçmeden önce abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Çünkü sizler benim canımsınız. Abone olmanız lazım arkadaşlar. on üç bin abone olduk. yirmi bin abone hızlı bir şekilde oluruz ve yüz bin aboneye hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Arkadaşlar bugün Steam'de ücretsiz olan en kötü beş tane oyunu oynayacağız. Bakın bunları üşenmedim, araştırdım, indirdim hatta. Şu anda ilk defa sizinle birlikte gireceğim ve gerçekten çok kötüymüş. Oynayanların yüzde doksan beşi yüzde doksanı falan bu oyunu olumsuz olarak etiketlemişler. Bayağı olumsuz yani. Tag Royale diye bir oyun var arkadaşlar. Çoğunluk olumsuz, yüzde otuz biri olumluymuş. Yani bu demek oluyor ki yarısından çoğu olumsuz vermiş bu oyuna. Çok değişik bir oyun olduğu söyleniyor. Oyuna gireceğiz. Bakın bir değerlendirelim nasıl bir oyunmuş. Ha bu arada şu anda durdurdunuz ve like attınız değil mi? Like attıysanız bak sizi öperim. Cidden öperim. Şimdi şurada trial diyorum. En baştan gireceğim. My Baby Thomas tamamdır. Kontrol ayarlar Quick Game. Ben de Quick Game'e bir tıklayalım. Tamam, hangisini seçelim? Biz bence soldakini seçelim. Player soldakini seçtim. Arkadaşlar bu arada her oyunda görüyoruz. Loading ne demek? Bak şu an görüyorsunuz. Türkçe anlamı ne? Yorumları bir yazarsanız sevinirim. Oğlum şu an çok saçma. Böyle Minecraft'ın gerçek real tarafındaki... Oho! Oho! Abi bu nasıl bir şey? Ben kaçıncı bakayım şöyle bir açıyı değiştiremiyor muyum? V'ye M'ye bas. Aha V'ye bastım. Açıyı değiştirdim. Ben başka. Aa bir de böyle. Tamam. Arkadaşlar şu an değişik bir yerdeyim. Lan neredeyim ben? Oha bir dağdayım. Aşağıda koyunlar, taşlar, maçlar var. Hatta burada da büyük taşlar var. Bu arada Minecraft'ın gerçekçi versiyonu gibi bir şey bu. Burada neymiş? Super. Super Bound aldım. Tamam. Şuradan atlasam ölüyor muyum acaba? Bir saniye. Şu an daha aşağı bakamıyorum bu arada. Ve daha yukarı bakamıyorum bu kadar. üç yüz altmış yapmamışlar. Ve aşağı. Oha zıpladım. Ulan ben nasıl zıplıyormuşum? Oha. Şimdi bir daha zıplayayım. Aa şurada da bir tane süper kutu var. Ne, şu kutuyu da bir alayım. Çok saçma. Cidden çok saçma bir oyun. Oğlum bu oyunun amacı ne lan? Amacını da okudum mu gerçi de bir anlamı yok yani. Böyle gerçekçi. Aslında grafikleri güzel ama oyunun bir anlamı yok. Aa burada değişik bir kutu bulduk. Tamam. Şöyle dolanıyoruz abi. Biz şu dağdaydık herhalde. Şuradaki dağdaydık. Ama sarmaşıkları biraz kötü yapmışlar. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Ben buradan çıkamıyorum. Oğlum çok saçma ya. Vallahi hiç beğenmedim. Cidden çok kötü bir oyuna benziyor. Lan nereden çıkacağım? Neyse madem oraya çıkış yok. Ben şuradan aşağı bakayım. Şuradan bir çıkış var mı? Aslında görünüyor gibi ama küçük taşlar var burada. Aslında baksana arkadaşlar, gerçek taşı resmini buraya ayarlamışlar. Ama tek sorun <laughs> baksana taşın içinde ağaç oynuyor böyle. Dur bakayım şuradan denize atlayabilir miyim? Şu anda shift, shift'le hızlı koşuyormuşuz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oğlum Bu kadarcık mı? Lan bu ne saçma oyun? Lan burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Vallahi bir şey yok. Oğlum denize gidemiyorum. Lan şuralara bile çıkamıyorum. Başlarım ben böyle şey. Ya bu süper box'ları topluyoruz, kutuları topluyoruz ama bir anlamı yok gibi. Bir tane kaldı. E bir tane daha kaldı. Onu da bulunca ne olacak? Yani bok gibi oyun ya. Cidden çok kötü oyun arkadaşlar. Bu oyunu oynamayın. Tavsiye etmiyorum. Ben de bu oyuna olumsuz vereceğim. Bak ben de oyuna olumsuz vereceğim. Nereden veriyoruz lan? Ben onu bulup bir ara ben buna olumsuz oyumu vereceğim. Yani çok beğenmedim. Hatta bayağı kötü yani. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Escape Lia diye bir oyun var. Gözlerden uzak küçük bir köyde kazara birinin karanlıkta bodrumuna mahsur kalan sekiz yaşında bir çocuk olan Lia adında bir kız var. Böyle devam eden bir hikayesi var. Çoğunlukla olumsuz vermişler çünkü burada sihirbazlar varmış, böyle değişik şeyler. Hatta bu yüzde otuz üç, diğerinkinden birazcık daha iyi. yüzde altmış yedisi bunun olumsuzmuş arkadaşlar. Yani yarısından çoğu yine olumsuz. Yani bilmiyorum ama şimdi biz de gireceğiz, oynayacağız ama bakayım mı? Ne, neymiş lan bu? Eğer ki şeyse olumsuzu ben de vereceğim. Bakalım kötü müymüş, iyi miymiş? Bu arada arkadaşlar bunun ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız sizlerden şöyle güzel bir beş bin like bekliyorum. Steam'deki en iyi altı oyunu çekeceğim. Bunu da istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet, New Game dedim şöyle. Escape Lia böyle bir kapı var. Böyle değişik bir oyun. Para vermeyince böyle oluyor arkadaşlar. Tam hizmet alamıyorsunuz. Gerçi para verince de tam hizmet alamıyoruz. Aha, kapı tıklama sesi geldi. Excuse me. Pardon. Kimse yok mu? Lan bu Emily Wants to Play gibi bir oyun. Oha. Bal nerede? Bakalım. Aa, burada bir şey var. Papağan şey var. Oyun genellikle İngilizce. Şurada. Dur bakayım, oturabilir miyim buraya? Şu an tıklayamıyorum. Ama eğlenceli bir müziği var. Bilmiyorum. Bakayım şöyle bir. Burada bir dolap var. Dolabı açamıyor muyuz? Açamıyoruz. Burada sebil. Dolap sebil. Hem dolap hem sebil. Oha, ilk defa gördüm. Tava var. Oyunun grafikleri güzel. Kötü değil. Ama şu anda bir anlamını bulamadım. Benim aa benim balı bulmam lazım. Bana balı bulmamı söyle. Aa, şöyle çökebiliyormuşuz. Aa, şurada küçük tavşanlı bir yer var. Ama arkadaşlar, oha, dışarıda bir şey var. Oraya bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz. Anladığım kadarıyla biz şuradan gireceğiz. Evet, girdik. Aa, zurnanın zıt dediği yere geldik. Aha. Aha. Tamam. Masanın altından geçeceğiz. Saçmalığa bak. Cidden çok saçma. Aa, el fenerini aldım. Tamam, el fenerini aldım. Hangi tuşla yakıyoruz? Tamam, F ile yakıyoruz. Okey baby. Burada saklanabiliyoruz öyle mi? Saklanamıyor muyuz? Yo. Şu an oynayamıyorum. Oyunun şeyleri değişti. Oha, bir saniye. Arkadaşlar şu an mouse'um oynamıyor. Oyun gitti. Oğlum çok saçma lan. Lan çok saçma o. Vallahi çok saçma. Şu an hareket edemiyorum. Oyun oradaki yastığa tıkladım ve hareket edemiyorum. Kilitlendi. Oğlum bir anlamın yok mu? Arkadaşlar bok gibi. Cidden yo, ben kapattım abi, yok. Cidden baya kötü. Kötünün kötüsü oğlum bu oyunlar ya. Lan ücretsiz yapıyorsunuz diye biraz emek verin lan. Cidden hayatımda oynamış olduğum en kötü oyunlardan bir tanesi olabilir bu arada. on üç Nisan iki bin yirmi ikide çıkmış. Yani çıkıldı üç dört ay falan olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Landport diye bir oyun var. Bu uzay gemisi tarzında, böyle havalimanı tarzında bir oyun. Çok anlam veremedim. Zaten İngilizce bir yapım. Yani iki bin yirmi ikide çıkmış. Bu da çok olumsuz. yüzde otuz altı kadarıyla olumsuzmuş. Bayağı bir olumsuz hem de. Neyse bakalım bir oynayalım. Allah'ım cidden şunun güzel olmasını istiyorum. Bak hepsine kötü demek istemiyorum. Bak cidden kötü demek istemiyorum arkadaşlar ama siz de izliyorsunuz, birazcık hak verin yani.
Landport gibi bir yerdeyiz. Aynen dediğim gibi havalimanı gibi bir yerdeyiz. Biz nereye gidelim? Bence biz şöyle araya mı gidelim? Oyun Çince bir oyun. Tamam, şurada pi şeyler var. Tamam, şöyle birazcık yaklaştım buraya. Oyun anlamıyorum. Dili dil Türkçe'ye çevrilmiyor mu? Oha oğlum, her yeri Çince lan bu oyunun. Lan Çince hiçbir şey bilmiyoruz ki. İngilizce olsa şunu ne güzel hallederdik ya da Türkçe. Trafiğe gireyim ben bir. Trafiğe tıkladım. Burada bayağı bir arabalar var. Lojistik var. Bak oyunda birazcık çevirmişler. Tamam, bunları aldım. Bunları alıp ne yapabiliyorum ben mesela? Abi şu sağda like butonu var. Like butonu neymiş ya arkadaşlar? Sizde aşağıda bir like butonu var. Bir tıklasanıza böyle oluyor mu? Baksanıza bizim like'larımız şu kadar hızlı artıyor mu? Şu an oyunu anlamaya çalışıyorum ama bak yaklaştım. Yaklaştıkça grafikler birazcık daha güzel olmaya başladı. Şöyle biraz daha yaklaşamıyor muyum? Hayır, yaklaşamıyorum. Burada şeyler var. Şurada bir süpermarket tarzında bir şey var. Şu dolanan şey ne? Abi çok kötü ya. Bu arada bu oyunu anlayan var mı? Aranızda cidden anlayan var mı şu oyunu ya? Tamam, biraz daha yakınlaşabildik burada. Böyle bir şeyler var. Abi cidden hiçbir şeye tıklayamıyorum. Anlayamadım. Anlam da veremedim. Bak açık ve net söylüyorum. Çok kötü. Yani bunu siz de yorumlara yazın. Bu oyun şu an üçüncü oyun. üçüncü oyun nasıl? Hatta şu ana kadar oynadığımız oyunlar nasıl? Bunları bir yazın ya. Bir tek bana mı kötü geliyor? Ya da hiç oynadınız mı? Kapat abi, kapat. Bizden geçemedi. Şimdi Overdrive diye bir oyun var arkadaşlar. Bu da çok kötü almış. Bu da yüzde otuz üç, yani yüzde altmış yedi kadar kötü. yüzde otuz üçü olumluymuş bunun. Merak ettim. Bir askeri oyun hem de Minecraft tarzında bir şey. Güzele benziyor. Tabii kitabı kapağına göre yargılamamak lazım. Şöyle bir girelim oyunumuza. Evet, şimdi oyuna girdik. Şöyle ben bir adımı yazayım. Yusuf Şimşek. Tamamdır. Adım Yusuf Şimşek. Şimdi böyle bir asker gibi bir oyunuz. Oyun şimdiden güzele benziyor. Eski model Call of Duty'ye falan benziyor. Şöyle player dedim. Hadi bakalım. Asker oyunu. Tarayacağız. İçinden geçeceğiz. F P S oyunlarına bayılırım bu arada. Tamam, şu an oha P U B G'ye benziyor. Ben Minecraft dedim ama şimdi P U B G'ye benziyor. Biz yukarıdayız. Lan ne oldu? Oha. Ama ateş etme sesi yok. Şu an bana da gelmiyor. Tamam, indik aşağı. Şu anda Call of Duty gibi arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa lan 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 lan. Lan öldürdüm lan. Öldürdüm. Gel buraya. Gel şerefsiz. Tamam. Bana gelen var mı? Gelin lan buraya. Bu arada mermim bitti. Mermimi ben mi değiştireyim? Neredeyiz lan biz? G G. Oyun baksana nasıl kastı. Bir saniye. Benim P C'den kaynaklı mı? Arkadaşlar bir like atmıyorsunuz ki P C alalım. Çok kötü bir oyuna benziyor. Şarjör doldurma sesi geliyor ve ama ateş etme sesi gelmiyor. Bak bütün tuşları basıp bölüm geçmeye çalışan tek mal olabilirim. Ya da olamıyorum. Oyun çok kötü ya. Vallahi çok kötü arkadaşlar. Ben bundan da çıkıyorum ya. Yeter artık. Vallahi canıma tak etti ya. Arkadaşlar son oyunumuza geldik. Bu son oyunumuz güzele benziyor. Çünkü burada çok olumlu var. Ben bunu yanlışlıkla indirmişim. Bunun bir altındakini indirecektim. Ama video girdikten sonra geçemeyeceğim. Neyse bakalım bir tane de güzel oyun oynayalım lan. Güzel oyun oynayalım. İnşallah severim bunu da. Bakayım çok olumlu diyor. Bakayım yüzde kaç olumlu? yüzde seksen dokuzu olumluymuş. Tamam, biz de beğeniriz diye umuyorum. İzleyelim. Biraz korkunç bir oyuna benziyor. Ama ben asla korkmam biliyorsunuz. Benim hangi korkunç oyundan korktuğumu gördünüz? Söyleyin bakayım hangisinden korktum lan? Oo, burası değişik bir yere benziyor.
Oğlum bu arada grafikleri güzel. Bak beğendim. Evet. Arkadaşlar ananı satayım. Bu nasıl bir oyun lan? Visage gibi bir oyun. Visage de korku oyunuydu. Ben canlı yayınlarda oynuyordum. Adam konuşuyor. Tamam. Ayak seslerimiz var. Etraf bayağı bir karanlık ama benim ışığım açılıyor. Tamam açamıyoruz. Ben bu oyunu oynadım mı lan? Oğlum bu oyun bak bu oyun bir tık korkunç gibi. Aha orada bir kafa var. Vallahi bir kafa var arkadaşlar. Bak gözünü göremiyorum. Hatta biraz daha yaklaşayım. Oha ölmüş bebek kafası. Oy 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 oy. Tamam burada bir tablo var. Ananı... Aa, ne oluyor lan orada? Arkadaşlar bu oyun güzele benziyor ama ben birazcık gerildim. Neyse biz bu oyundan da çıkalım. Arkadaşlar yani bu kadar yeter yani. Ben ben beğenmedim ama olumlu diyenler olumludur yani. Ama ben olumlu diyeni de beğenmedim arkadaşlar açıkçası. Çünkü birazcık gerici oyun. Ben korku oyunlarını severim ama burada bir şey yok. Ancak tahta gıcır diyor, o gıcır diyor, bir şey gıcır diyor. Hem de lanet gelsin ya. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şurada izlemediyseniz bir önceki video var, gidip izleyebilirsiniz gençler. Burada başka video var, bunu da izleyin. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok hızlı büyüyoruz. Kanalı açıldı daha on gün oldu. beş tane video attım arkadaşlar. beş videoda on üç bin olduk. Artık vallahi ben bunun önünü kestiremem. Siz adamsınız ya. Çok teşekkür ediyorum size. Öpüyorum size. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.